Bismillahirrahmanirrahim. Türkiye güçlendikçe Avrupalılar A, K geri geliyor demiyorlar. Osmanlı geri geliyor diyorlar. Hatta en son teknoloji olan SİHA karikatüründe bile Osmanlı askerini çiziyorlar. Neden acaba? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena zalemna enfusena ve in lem tağfir lana ve terhamna lenekunna minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz kendimize zulüm ettik. Eğer bizi bağışlamaz ve bize rahmetinle muamele etmezsen mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam öyle bir zaman gelecek ki doğru söyleyenler yalanlanacak, yalancılar ise doğrulanacak. Güvenilir kimse hain sayılacak, hainlere güvenilecek, kişi kendisinden şahitlik etmesi istenmediği halde şahitlik edecek, yemin etmesi istenmediği halde yemin edecek. İnsanların dünya ile en mesut olanı Allah ve Resulüne iman etmeyen alçak oğlu alçak olacak. Dostlar, eşlerin birbirine benzer olması şarttır. Ayakkabı ve çizme gibi çift olan şeylere bak da anla. O bakımdan dikkatli olunmalıdır. Rabbim beni yapayalnız bir başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Enbiya 89. Bismillahirrahmanirrahim. Rabba la tazarni fardan ve ente hayrul varisin. Teheccüd namazı Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en faziletli namaz gece namazıdır. Gecenin sonunda kılınan iki rekat namaz dünya ve dünya içindekilerden hayırlıdır. Ümmetime zor gelmeyeceğini bilseydim onlara teheccüdü mecburi kılardım diyor Peygamber Zişan aleyhissalatü vesselam. Çalışan hata yapar, çalışmayan dedikodu yapar. Asil insan idare eder, aciz insan şikayet eder, basit insan iftira atar, dürüst insan sabreder. Dürüst ve samimi olmak için Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak lazım. Şeyhim Akşemseddin Hazretleri ile beraber yaptığım zikrin lezzetini dünyalara bilem değişmem. Eğer şeyhim izin verseydi zikir yolunu tercih eder, saltanatı terk ederdim diyor Fatih Sultan Muhammed Han. Taksim'de şimdiye kadar içtiğiniz bira ve rakıların parasını yetimlere dağıtsaydınız size haklısınız diyebilirdim. Ancak bu kadar leş kokuttuğunuz Taksim'i 2 milyonluk gül suyuyla anca temizledik. Bir Cihat Akalay diye birisi demiş ki, Sayın Diyanet İşleri Başkanı, cami açılışında 2 milyon liralık gül suyu dökmek mi daha sevap yoksa parayla yetim doyurmak mı? Kalp Allahu Ekber demişse, dil la ilallah demişse, kulağa ayet ayet fısıldanmışsa, yol güzel, yar güzel, yaren güzel. Her hatanın başı dünya sevgisidir. Kim lam elifi uzatarak la ilahe illallah derse 4000 büyük günahı bir anda yıkılıverir. Müslim hadisi. Bir insanın kalplerden geçeni bildiğini İddia etmek, böyle şeyler olabiliyor. Şeyhim Mehmet Zahid Kotku Hazretleri o insanın kalbinden geçirdiğini bilerdi. Geleni sormadan cevabını verirdi. Gönüllere, rüyalara tasarrufu vardı diyor. Allah razı olsun Mahmud Esat Coşan Hazretleri. Bir ilim meclisinde bulunmak, 1000 rekat nafile namaz kılmaktan, 1000 hastayı ziyaretten ve 1000 cenazeye katılmaktan üstündür. Bunun üzerine ya Resulallah, Kur'an okumaktan da mı deyince hiç ilimsiz Kur'an bir işe yarar mı buyurdu. Gavs-ül Azam Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretleri manevi yolda Maruf-u Kerhi Hazretlerinden öğrendiği